Notolardaki ritimlerdeyim. Koca gökyüzünü eritenleri düşün kaybettiğini, kazanman gerekenleri, ederinden beterleri, bitip gidenleri, serseri mayından ölenleri, ödüllendin sefillikten esinlendin resimleri, rüyadan uyandın bütünlendin. Bunun adı ne söyle? Kaybettiklerini at geç, teksen yolunda yürü ve yaşa. Kaç kez çıkman gerekiyor bununla başa? Kahpe ruhlardan kurtul, onlar kaşar. Dediğimi dinle, sensin paşam. Senin için alırım karşıma evreni, gönderdiğim etken tek sen sen eksilmem. Düşeceğim çıkarken tutacağım elinden, yıkılacak mahzen. Kaçamıyorsan olan hatadan, sana yapılanı hep hatırla. Unutma arkanda var çınarlar, gözlerin için tüm dünya yanar. Hayallerini çiz resimle, hedeflerini kazı elinle. Kaybettiğine üzülme, kazanacaksın. Düştüğün anda seni ben kaldırırım. Hayallerini çiz resimle, hedeflerini kazı elinle. Kaybettiğine üzülme, kazanacaksın. Düştüğün anda seni ben kaldırırım. Seni ben kaldırırım. Seni ben kaldırırım. Oh. Hayallerini çiz resimle, hedeflerini kazı eline, seni ben kaldırırım.